Eşref Rüya onuncu bölüm ikinci fragman geldi ve sahneler bir başka heyecanlıydı. Bu fragmanda ilk dikkatimizi çeken Eşref'in yüzündeki kararlılık, sanki her şeyin sonu gelmiş gibi ama bir yandan da yepyeni bir başlangıcın işareti. Rüyanın sessizliği çok şey anlatıyor. Gözleriyle konuşuyor adeta. O an izleyiciye geçmişin tüm yükünü hissettiriyor. Ve tabii o gizemli adam, kim olduğunu hala tam çözemiyoruz ama sahneye girdiği anda atmosfer bir anda değişiyor. Gerilim dorukta, diyaloglar kısa ama derin, her cümlede bir sır saklı gibi. Fragmanın sonundaki o tek cümle, artık kimse eski değil, her şeyi özetliyor aslında. Bu bölümde sadece yüzleşmeler değil, belki de bazı vedalar da olacak. Peki Eşref'in seçimi ne olacak? Rüyaya olan sadakati mi? Yoksa geçmişin karanlık teklifleri mi? Cevaplar çok yakında ama bu fragman bize bir kez daha gösterdi ki Eşref Rüya sürprizlerle dolu bir yolculuk. Yorumlarda senin tahminini de bekliyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu hikaye tam hız devam ediyor.